Bu dik sığmaz değil mi?
Ya normal sanayiye gitti geldi zaten.
Dik sığmaz.
Tamam. Gitmez herhalde ya.
Hayır, elini atacaksın ha. Oğlum sen kendine engelsin zaten. Kendine çekiyorsun.
Ne yapayım? Gelmiyor ki. Bir şey yok. Bir şey abi.
Bak niye oldu biliyor musun?
Bunlar
Cümleten selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Herkese merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Allah iyilikler versin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yükümüzü sardık, yükledik nasip olursa. Sonra Eren de aynı yöne doğru gidiyor. Ben de Eren'i bekledim yükü sardıktan sonra. Beraber yükledik. Bu arada öndeki araba Kaplan Nakliyat. Dünkü işe aldığımız yer. Şimdi rotamız neydi sevgili arkadaşlar? İskenderun, Hatay, Antep'ti. Ben yani İskenderun'dan başlayıp Hatay'ı verip sonra işte Antep'e geçmeyi düşünüyordum. Antep'ten bir işe bakmayı düşünüyordum. Şimdi Antep birazcık karışıktır. Yani araba çoktur, iş azdır. Onun için zaten yük de hafif. Ne yaparım? Nasip olursa Antep'e giderim. Antep'ten yükü boşaltıp oradan Hatay'a geçerim. Efendim. Hatay'dan İskenderun'u verip oradan Adana'ya geçer. Adana'dan bir işe bakarım. Saat zaten şu anda kaç? 12.30. 12.30. Nasip olursa hani sabah şeye varırsak Antep'e. Abi üstüme geliyorsun.
Antep'e varırsak arkadaşlar, Antep'te erken indirirsem yükü inşallah. Oradan zaten Antep, Hatay kaç gelir? 170-180 gelir dediğim gibi. Hatay'a geçerim. Hatay'da indiririm. Zaten İskenderun Hatay yakın. Onu da indirdikten sonra akşama şeye varırsam efendim Adana'ya, Adana'dan bir yüke bakarız. Ondan sonra da nasip olursa Antalya'ya geri dönmeyi düşünüyorum. Zaten bugün ne günlerden salı. Gelirim herhalde, evet. Aynen, hafta içinde hallederiz. Ondan sonra da bakalım. Zaten domates toplama zamanım da geliyor. Gelince hemen sera işlerine bakarım. Ondan sonra bir daha yol çıkarsa Bismillah deyip marşa basarız sevgili arkadaşlar. Bakalım şimdi ileriden ne yaparız? Bir mazotum biraz var ama üstünü tamamlarım. Burada tam karıştı ya. Arkadaşlar yani yıllardır burası karışık oluyor ya. Bir türlü hiç sevmiyorum burayı yani. Evet. Tıp fakültesinin girişi olduğu için birazcık daha burası kalabalık oluyor sevgili arkadaşlar. Şu ileriden Serik tarafından bir daha hani mazotun üstünü doldururuz. Oradan Erdemli'ye kadar süreriz. Nasip olursa. Orada bir yemek yeriz. Silifke tarafında. Ondan sonra da devam arkadaşlar. Arkadaşlar sahil yoluna başladık. Nasip olursa. Şu anda Zeytinada'yı geçtim. Uçarı istikametine doğru devam ediyoruz. Bu abi arıza mı yapmış? Niye beklemiş böyle? Evet, şu manzara süper sevgili arkadaşlar ya. Şunu şöyle kalktırayım. Nasip olursa şimdi aradım Antep tarafını. Konum attılar. Varabilirsek hani gece yatma vaktine falan varırsam nasip olursa efendim. Orada yatarım, yeri de genişmiş zaten. Oraya varırım. Sabahleyin işte 8'de falan açıyorlarmış. 10 gibi falan alırız dedi. Okey dedim ben de, sıkıntı yok. Dediğim gibi hani belli olmaz, belki yani şeyden başlayacaktım ama İskenderun'dan. Sonra karar değiştirdim. Antep'ten başlayıp Hatay, İskenderun, ondan sonra Adana'ya geçiş yaparız diye son kararımızı verdik. Artık şimdiden sonra da geriye aramayız artık. Yani akşam akşam gelirim diyemem. Çünkü sabah orada olacağım nasip olursa dedim. Onun için ilk durağımız nasip olursa Gaziantep sevgili arkadaşlar. Ha, Eren gidiyor. Ya ben de önümüze tır vardı. Eren fırsatını buldu geçti. Ben tırın altında arkasında kaldım. Altında kaldım ya, Allah korusun. Tırın arkasında kaldık. Şu anda sevgili arkadaşlar buralar yine iyi. Fena değil. Şeyden sonra şu Kaledran mevkii var. Orası öyle bir yerdir ki beri taraf şeydir. Antalya tarafı, köprünün berisi Antalya, köprünün karşısı Mersin sevgili arkadaşlar. Köprünün berisi 07, karşısı 33. Düşünsene yani akrabam var. Akrabanın biraz Antalya'da oturuyor, biraz Mersin'de oturuyor. Ama yürüme mesafesi 5 dakika. Çok değişik bir şey. Yıllardır gelir giderim sevgili arkadaşlar bu Mersin yolundan. Ben diyorum ki yani haftada 2 sefer bana Mersin yolunu versinler, hiç hayır demem. Gayet güzel yani. Evet, Anamur 49, Mersin 270 diyor sevgili arkadaşlar. Yani normal şartlar, hani şöyle söyleyeyim, bir saat içinde şeye varırız diye tahmin ediyorum. Anamur'a. Yükümüz de hafif olduğu için şöyle bir kantara girdim. 4000 kaç geldi ya? 4090. Evet, 4090, 4100 diyelim. Zaten biz 4130 kiloyla şeyden geçiyoruz. Kantardan geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Şu anda tonaj sıkıntımız yok. Zaten de durdurmadılar şeyde. Serik kantarında durdurmadılar. Bayrakçı da vardı. Yavaşladım yanında. Hiç oral olmadı. Ben de geldim geçtim. Ay be, Vabis de şurada çok hoşuma giderdi. Mesela 400'de falan gittiğinde hafif böyle gerilecek gibi oldu mu bıçağı vurup bir ara gazı. Öf. Bir de ara duman basardı. Siyah dumanı. Çok hoşuma giderdi.
Yani o siyah dumanı sürekli basarsa sıkıntı. Ama şöyle ara dumanı verip çekerse sıkıntı yok. Eskilerin bir lafı vardır. Ne kadar çok duman o kadar randıman derler sevgili arkadaşlar. Kaplan nakliyat. Önde kim var? 480 Renault var. 33 plaka. 50 yani onda da şey var. Tümen tarım diyor. Ne diyor? Sebze yüklüdür o ya. Frigo dorse. Basar tonaj vardır. Zaten şu yolda var ya sevgili arkadaşlar. Tırın tonajı hafifse biz yetişemiyoruz zaten. Tırlar iyi gidiyor. Şöyle virajlar geldi mi bilerek ben de şöyle genişten alıyorum. Şöyle tır döndürüyormuş havası vermek için. Daha hoş oluyor böyle. Kendi kendime bazen diyorum. Be diyorum. Tır mı döndürüyorsun mübarek diyorum. Altındaki 5 metrelik dali. Evet. Kaledran'a yaklaştık arkadaşlar. Şu aşağı taraf Kaledran. İşte burada şu rampada var ya, eğer karşınızdan geriden bakıp tır geldiğinde burada durmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Çünkü şu içten aldığında araba içten kendini toplayamıyor. Mecbur dıştan alıp aynı devirle çıkabiliyor. Ama içten alırsa araba kesiliyor sevgili arkadaşlar. Yani içten derken tabi içten dışa doğru giderseniz yani araba biraz daha sanki böyle düz çıkmış gibi oluyor. Ondan sonra dönüyorsunuz. Aynı devirle çıkıyor sevgili arkadaşlar. Burada zaten Vabis'i 3 takviyeye bir alırdık. Tepeye kadar 3 takviye devam. Ondan sonra yol düzeldi mi 3 düz. Sonra mandalı kaldır, buçuğa bas. 4 takviyeye çek. Gerdir. Sal beni diyor artık. Bir ara ben de niyetlendim şu Dali'ye bir rötardar taktırayım diye. Takıyorlardı. Ama dedim ki zaten ne gerek var dedim. Yani hafif tonaj gittikten sonra bir de hani çok aşırı fren kullanmamaya gayret ediyor. Mesela şurada şu öndeki tır olmasa biz buradan ikimiz keklik gibi süzülür ineriz aşağıya. Çünkü bir de hani tır gibi çok böyle akkın gitmiyor. Yeri geliyor. Koçum benim be. Eren'e bak. Adamsın vallahi Eren. Ben de geçerdim de. Geçerim ben de.
Heh. Allah razı olsun. Renault'cu baba. Teşekkür ederim. Bu yolda arkadaşlar bilenler çok yani hem kendini hem karşıdaki ya da arkadaki arabayı çok rahat ettiriyor sevgili arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, niye rahat ettiriyor? Arkadaki araba önünü görmediğinde öndeki araba seni yönlendirebiliyor. Tabi o önünü gördüğü için sinyali şöyle yakıp söndürüyor. Ona güvenip çıkman gerekiyor artık. Bazen ben böyle küçük arabalara sinyali yakıp bırakıyorum. Anlayan varsa hemen fişekleyip geçiyor. Evet arkadaşlar, Kaledran burası. Kaledran'ı geçtik. Evet, şu anda Mersin il sınırındayız sevgili arkadaşlar. Burası Anıtlı. Yakacığı geçtik. Şimdi artık güzel virajlar geliyor. Tam sevdiğim virajlar. Hele böyle bir de tonajımız hafif olursa of, süper çıkıyorsun artık ya. Şöyle bir 5 yapalım. Ondan sonra devam. Kendimi şu anda başka bir şehirde hissediyorum sevgili arkadaşlar. Geç baba. Şimdi geçtin geçtin zaten bu virajdan sonra birazcık zorlanırsınız geçmede. Şu anda sakin zaten sevgili arkadaşlar. Şöyle güneş battıktan sonra bir 4 yapalım burada. Of, şimdi bıçağı bir vuracaksın. Öf. Debriyaja hızlıca basıp çektim mi tık yapar şöyle. Bir ara duman. Tepeye kadar aynı vitesle devam. Eren'e bak. Koçum benim. Eren'de 2-3 tane var. Vallahi bizim gibi gidiyor yani. Gerçi heh. Yüküm zaten kayma olası şey yok. Tam böyle kitap gibi yerleştirdik. Saliyelerimiz şöyle kaymasın. Rahatsız etmesin bizi. Hadi Eren baba. Hadi Eren baba. Normalde ben burayı 4'te sıyırırdım. Şimdi onun şeyle, devriyle bizim arabanın devri çok değişik. Mesela biraz önce Gazipaşa'nın çıkışında şu Zeytinada'ya varmadan ilk rampada telefonla yani şey dedi. Abi dedi, yani ben şu an 3'te çıkıyorum. Ben de 5'te çıkıyorum dedim. Aynı vitesle aynı kilometrede çıkıyoruz. Yani hızla çıkıyoruz. 60'la çıkıyoruz. O mesela 3'le çıkarken ben 5'le çıkıyorum. Yani şey değişik, devir değişik yani.
Bir de onu diyorum yani şu an yani 2-3 arabayla 3 motor hemen hemen aynı gidiyor. Ama tabii bizimki bir tık daha şeyde diyebilirim. Önde gidiyor diyebilirim. Şurada bir 4 yapalım, toplar. Normalde pek vites oynamayı sevmem virajlarda. Ama şey hafif olduğu için tonaj. Aferin Eren, bak gördünüz mü? Böyle çıkılacak arkadaşlar. Dıştan alacaksınız. İçe doğru hop bak. Araba vites düşmeden şey yaptı. Çıktı, topladı yani. Hani içten full içten almış olsaydı karşıdan bir araba geldiğinde o zaman bir vites kesin düşerdi sevgili arkadaşlar. Manzarası bir başka buranın ya. Evet, nasip. Yarın bakalım Antep'imizi indirelim. İnşallah birazcık erken indirirler. Oradan Hatay'a ve İskenderun'a yetişirim. Ondan sonra gün bitse de önemli değil. Yani bir günde malzemelerin hepsini indirebilirsem çok hoş olur benim için. Yani gün kaybetmemiş oluruz. Çünkü ertesi gününe de kalırsa ta İskenderun'dasın. Şeye gidene kadar, Adana'ya gidene kadar yani aynı gün belki yetişirim, sıkıntı yok da. Ama öğlen sonu varırız. Birazcık şey olur. İş kaybedebiliriz yani. Nasip bakalım inşallah. Bugün belki ben tek gidiyorsam yolda yatardım. Bizim Eren Bey maşallah iyi şey yapıyor. Uyumadan gidiyor. Şurada zaten Silifke'ye kadar durmayız. Orada bir yemek yeriz. Sonra yapıştır. Evet. Devam başkan. Herhalde ben uzun zamandır sahil yolunu çekmemiştim sevgili arkadaşlar. Bayağı da gitmiyorum zaten. Sahilden gitmiyorum herhalde bayağıdır. Şimdi az sonra güneş batar. Aslında bu yol öyle deyince aklıma geldi bir anda. Güneş batınca yani ışıkla gidince daha hoş oluyor. Karşıdan gelen ışığı görüyorsun. Şöyle bir hafif bir selektör. O ne demek? Ben geliyorum. İstersen sen bekle demek. Yani bu yol gerçekten şöyle derler bu yola. Saygının tavan yaptığı yol derler sevgili arkadaşlar. Yani herkes birbirine birbirini diyelim, birbirini bu yolda kollaması gerekiyor.
5'le yer mi yer. Daha kurtardık. Yani bazen de bu yoldan oluyor. Hani 3-4 tonla da gittiğimiz oluyor. O zaman işte sıkıntılı çıkıyoruz. 3 ile devam. Çok tonajlı olduğu için de yani toparlayacağı zaman şey yapmıyorum. Arabayı rahatlatıyorum. Şöyle hararetini düşürüyorum. Hemen vites yükseltmiyorum yani. Atıyorum 500 metre için bir vites yükseltmiyorum. O şekilde çıkıyorum. Arabayı hem rahatlatmış oluyorum, soğutmuş oluyorum. Efendim, durum bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi Melleç Viyadüğü'nün oraya geldik. Melleç mevki. Önceden işte bu viyadük yoktu. Ta şöyle dolanırdık. Ama buraya işte tünel açtılar. Bir rahat bir şekilde arabayı altıya al, bir şekilde gitsin yani. İyi biliyorum Melleç'in o taraflar tam dardı, böyle virajlar falan, aşağı in yukarı çık. Şöyle dolanırdık. Yani bilmiyorum ama belki 15-20 dakika, yarım saat yakın oyalanırdık yani. Şu aşağı kısımdan. Ama şimdi tünel açıldı. Melleç tarafına yapıştır geç. Güzel oldu yani. Hani o Mersin'in o sahil yolunun gerçekten sahil yolu olduğu dönemleri çok iyi hatırlıyorum ben. Eniştemin kargo ile giderdik 25-20 ile. Yeri geliyordu araba yani bir takviyeye kadar düşerdi yani. Hani tonaj olarak söylüyorum. O 14'lü rampasının oralarda falan. Bilen arkadaşlar var da eskiden o man yolu falan derlerdi. Man yolunun o taraflar. Oralar sıkıntılıydı yani. Şimdi şey tarafında zaten Gazipaşa Anamur arasında birazcık böyle bir tık daha şey var. Bozuk yol var. Şeyden sonra Aydıncık tarafından sonra işte çok fazla bir şey kalmadı. Zaten tünel açtılar o taraflara. Büyük bir kısmını hallettiler. Yani şu anda buralar, şurada bir şey kaldıydı. Arka tarafta mıydı ya? Bir askeriye gibi bir şey vardı. Tam onun önünden aşağıya salardık böyle dalmalı çıkmalı falan. Ama çok güzel olurdu yani. Efsane olurdu.
Evet sevgili arkadaşlar. Hedefe ulaştık. Nasip olursa Gaziantep'teyim. Efendim sahil yolunu bitirdik Eren'le birlikte. Sonra Silifke'de durduk. Bir yemek yedik güzelce. Karnımızı doyurduk. Yorulmuştuk, acıkmıştık. Çünkü oraya gelene kadar pek durmadık. İşte lavabo molası falan hariç durmadık. Orada yemeğimizi yedik. Yarım saat, bir saat oyalandık. Devam ettik. Şu Tömük Kargıpınar tarafında bir mazot aldık. Mazotumuzu doldurduk. Otobana düştük sevgili arkadaşlar. Sonra durmadık, yapıştırdık, geldik. Ben Antep'te kaldım. Eren devam etti. Ben de işte yoldayken konum almıştım zaten. Buraya geldim. Gayet de güzel. Güvenlikli bir yerde zaten. Çektim arabayı içeriye. Efendim. Webasto'mu açtım. Dışarısı çok soğuk sevgili arkadaşlar. Onun için zaten saatimiz şu anda 2:30. Herkes yatma modunda. Uyuyanlar var. İşte bu işin avantajlarından, dezavantajlarından, kolaylık ve zorluklarından falan bahsediyoruz. Evet, yolda gelirken bedenen yorulduk. Şu anda ihtiyacımız olan tek şey uyku. Unutmayın arkadaşlar, şoförün en önemli sermayesi uykudur. Ama buraya kadar çok yani şey gelmedi, bir uyku gelmedi sevgili arkadaşlar. Birkaç yerde böyle sanki birazcık uykum gelir gibi oldu ama hemen çabuk açıldı. Çünkü hedefi bir kere Antep olarak gördüğümüz için ondan çok uyku gelmedi ama biraz daha böyle rahat gelseydim ya şurada birazcık yatayım derdim. Orada uyur kalırdım sevgili arkadaşlar. Nasip bakalım. Ama şunu söyleyeyim, bu işi sevgili arkadaşlar sevmeden yapamazsınız. Yani bu rezillikleri görüyorsun, saat 2'ye 3'e kadar uykusuz kalıyorsun. İşte sosyal yaşantından fedakarlık gösteriyorsun, uykundan fedakarlık gösteriyorsun. Efendim ailenden fedakarlık yapıyorsun. Yani kısacası sevmeden yapılmayacak sevgili arkadaşlar. Yani rezillikleri sanki biraz daha üstte kalır gibi olur. O zaman zevk almazsınız bu meslekten. Şimdi mis gibi şu andaki hedefim uyku sevgili arkadaşlar. Kafamı yastığa koyduğumda hemen uyuyacağımı düşünüyorum. Ben de hani kapanışı burada yapmak istedim. Nasip olursa şimdi bu Antep'in parçalarını indirip Hatay, oradan İskenderun'a geçeceğim. Nasip olursa oradan da işte Adana'ya geçip Allah'ın izniyle büyük bakıp Antalya'ya dönmeyi planlıyorum sevgili arkadaşlar.
Durum bu şekilde. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Yok. Kapanışı yapalım diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İnşallah diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Saat 2:30 olduğu için hayırlı geceler diliyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.